Merhaba arkadaşlar. Ökaryot canlılardan hayvanlar alemi ile ilgili sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıda beş farklı omurgalı hayvana ait bazı özellikler verilmiştir. Bu canlılar ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? bir. Gelişim sürecine başkalaşım geçirir. Omurgalılar şubesi içerisinde sadece iki yaşamlar yani kurbağalar sınıfı başkalaşım geçirir. A şıkkını çıkardık. iki. Vücut ısısını ayarlayabilen can, sıcakkanlı bir canlıdır. Hangi canlılar sıcakkanlıydı? Hatırlayalım arkadaşlar. Balıklar, kurbağalar, sürüngenler, soğukkanlı canlılar, kuşlar ve memeliler sıcakkanlı canlılar. Yılan da sürüngenler grubuna girdiği için soğukkanlı bir canlıdır. Yani ikinci özelliği taşımaz. Diğer şıklara da bakalım. üç. Akciğerlerine bağlı hava keseleri bulunur. Kuşlarda akciğerlerinde uçmayı kolaylaştıran hava keseleri bulunur. Güvercin üçüncü özelliği taşır. dört. Ergin bireyleri solungaç solunumu yapar. Balıklar solungaç solunumu yapar. Hamsi dördüncü özelliği taşır. beş. Yavrularını sütle besler. Memeli canlıların özelliği. Balina da memeli canlı olduğu için bu özelliği taşır. Cevabımız B şıkkı. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Sürüngen kuş ve memeliler sınıfına giren hayvanlarda özelliklerinden hangileri ortak olarak bulunur? Akciğer solunumu, iç döllenme, kapalı dolaşım. Bu canlıların hepsinde akciğer bulunur. Arkadaşlar akciğerlerin yüzeyleri genişliği birbirinden farklı olabilir. Mesela memelilerin akciğerleri alveollerden dolayı çok geniş bir yüzeye sahiptir. Daha çok oksijen kullanabilme kapasitesine sahiptir. Ama şunu biliyoruz, bu üç canlı da havadaki oksijeni kullanır. Atmosfer oksijeni kullanır, sudaki oksijeni kullanmaz. Yani akciğer solunumu yapar. İç döllenme, sürüngen, kuş ve memeliler kara yaşamına adapte olduklarından dolayı iç döllenme görülür. Hatırlayacak olursanız beş omurgalı sınıfından balıklar ve kurbağalarda dış döllenme, sürüngen, kuş ve memelilerde iç döllenme görülüyordu. Kapalı dolaşım bütün omurgalı sınıflarında kapalı dolaşım görülür. Kan atar, kılcal toplar damar arasında dolaşır. Yani bir, iki ve üç cevabımız oluyor arkadaşlar.
Üçüncü soru. Aşağıdaki özelliklerden <clears throat> hangisi vücut sıcaklığını sabit tutabilen endotermik omurgalı bir hayvanda görülmeyebilir? Ben size hatırlatayım arkadaşlar. Hangi canlılar soğukkanlıydı, hangi canlılar sıcakkanlı? Omurgalı sınıflarını yazıyorum. Balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler. Bu beş sınıftan üç tanesi temiz ve kirli kan karışır ve soğukkanlı canlı özelliği gösterir. Soğukkanlı canlı özelliği gösterir. Kuşlar ve memelilerin kalplerinde ve damarlarında temiz ve kirli kan karışmaz. Sıcakkanlı canlı özelliği gösterir. Gerçi sıcakkanlılık, soğukkanlılık, temiz ve kirli kanın karışmamasıyla doğrudan ilişkili değil de beyinde hipotalamusta ısı düzenleme merkezi ile alakalı. Kuş ve memelilerin beyinlerindeki hipotalamus bölgesinde ısı düzenleme merkezi geliştiği için onlar vücut sıcaklıklarını sabit tutabiliyorlar. Şimdi soruda vücut sıcaklığını sabit tutabilen omurgalı bir hayvanda görülmeyebilir diyor. O zaman biz kuş ve memelileri baz alacağız. Kuş ve memelilerde görülmeyen özelliği arıyoruz arkadaşlar. Kapalı dolaşım bütün omurgalılarda görüldüğünü söylemiştik. Sevgili arkadaşlar, bilateral simetri yine omurgalı hayvanlarda görülüyor. Yani merkezden geçen tek dikey düzlem canlıyı iki eşit parçaya bölüyor. Akciğer solunumu kuşlarda ve memelilerde görülür. Fakat memelilerin akciğerinde alveol isimli yapılar bulunur farklı olarak kuşlardan. İç iskelet yine kuş ve memelilerde görülür. İç gelişme, iç gelişme sadece memeli canlılarda görülüyor arkadaşlar. Kuşlarda embriyo yumurta içerisinde geliştiği için, yani canlı vücudu dışında geliştiği için iç gelişmenin görüldüğünü söyleyemeyiz. Cevabımız D oluyor. Dördüncü soru, aşağıda verilen omurgalı hayvan, omurgalı canlılardan hangisinin bulunduğu sınıf diğerlerinden farklıdır? Fok diyor A şıkkında. Fok balığı deriz ama aslında fok memeli bir canlıdır. Yavrularını sütle besler. Memeli canlı grubuna girer. Kirpi sürüngen olduğu aklınıza gelebilir ya da omurgasız derisi dikenli olduğu aklınıza gelebilir ama kirpi de yavrularını sütle besler ve memeli bir canlıdır. Fare yine memeli bir canlıdır arkadaşlar. Kanguru keseli memelidir. Keseli memelidir. Timsah ise bir sürüngendir. Sürüngendir arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı oldu.
İkinci sayfamıza geçtik. Beşinci sorudayız. Aşağıda bazı omurgalı hayvanlara ait özellikler verilmiştir. Buna göre verilen özellikler aşağıdaki omurgalı hayvan sınıflarından hangisine aittir diyor. Nedir özellikler? Bakalım. Gaz alışverişi akciğerlerde gerçekleşir. Derilerinde keret, derileri keratin pullarla kaplıdır. İç döllenme, dış gelişme görülür. Vücut sıcaklıkları çevre sıcaklığına bağlı olarak değişir. Değerli arkadaşlar, burada en ayırt edici özellik sanki derileri keratin pullarla kaplıdır özelliği gibi görünüyor. Çünkü keratin pul bütün canlılarda yok. Mesela sürüngenlerde var bariz olarak. Kuşların da tüyleri keratinden oluşuyor. Ona da keratin örtüsü diyebiliriz. İç döllenme, dış gelişme. Her ikisinde de iç döllenme, dış gelişme var. Yalnız şurada diyor ki vücut sıcaklıkları çevre sıcaklığına bağlı olarak değişir. Yani değişken vücut ısılıdır, soğukkanlıdır. Sürüngen bu şekilde bir canlıdır. Kuş ise sıcakkanlıdır. O zaman arkadaşlar bizim cevabımız B şıkkı olmalı diyoruz. Altıncı sorumuz yine bir tablo sorusu. Aşağıdaki tabloda beş farklı omurgalı hayvan türünün erginlerinde bazı özelliklerin bulunma ve bulunmama durumları verilmiştir. Tabloya göre numaralandırılmış canlıların ait olduğu sınıf ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? Bakalım şimdi türümüzün numarasına göre sahip olduğu özelliklere bakıyoruz ve çıkarımda bulunuyoruz. bir. Akciğer solunumu yapıyor. Sabit vücut ısılı. İsterseniz omurgalı canlıları şuraya bir kez daha yazalım. Sonuca gitmemiz daha kolay olur. Balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeli canlılar. Birinci canlımız akciğer solunumu yapıyor. Sabit vücut sıcaklığı. O zaman arkadaşlar sabit vücut sıcaklığı diyorsa kuş ve memeli olacaktır. Vücudunda kıllar da yoksa bu da bize kuş olduğunu gösterir. Birinci canlımız kuşlar sınıfına ait bir canlıdır. İkinci canlı türü akciğer solunumu yapmıyor arkadaşlar. Geriye solungaç solunumu kaldı. Demek ki balık ya da kurbağa larvası olabilir. Ee, vücudunda sabit vücut sıcaklığı değil, değişken. Kıllarla kaplı değil. üç odalı kalbi yok. Demek ki kalbi iki odacıklı. iki odacıklı kalp de balıklarda bulunuyor. İkinci canlımız da balık grubuna aittir. Üçüncü canlı türümüz akciğer solunumu yapıyor. Sabit vücut sıcaklığı yok. Yani soğukkanlı. Ne olabilir o zaman? Balık, kurbağa, sürüngenden bir tanesi olabilir. Bize başka bilgi lazım. üç odacıklı kalbi var. Balık, kurbağa ve sürüngenlerden üç odacıklı kalbi olan sürüngenler ve kurbağalar var arkadaşlar. İkisi de olabilir. Yani sürüngen de olabilir. Kurbağa da olabilir.
Dördüncü canlı grubumuz akciğer solunumu, sabit vücut ısılı vücudu kıllarla çevrili. Bu kesinlikle e, memeli canlı grubuna girer. Beşinci canlı grubumuz da akciğer solunumu yapıyor. Sabit vücut sıcaklığı var. Vücudunda e, kıllar yok. Bu da yine kuş olabilir arkadaşlar. Kuş olabilir. Tıpkı birinci sütundaki gibi aynısı olmuş. Birinci sütun kuş olabilir. İki balık ol, olabilir. Üç sürüngen ya da kuş olabilir. Dört memeli canlı olabileceğini söyledik. Beş iki yaşamlı yani kurbağa olamaz. Çünkü kurbağalarda sabit vücut sıcaklığı söz konusu değil. Cevabımız E şıkkı oluyor. Yedinci sorumuz canlıların toplandığı altı alemin kaç tanesinde kloroplast organeli içeren türler bulunur diyor. Biraz korsan soru gibi olmuş arkadaşlar. Genel bir soru olmuş. Doğrudan hayvanlarla ilgili bir soru değil. Ama önemli değil. Önemli ve güzel bir soru. Şimdi canlılar, canlıların içerdiği alemleri, canlı gruplarını bir hatırlayalım. Canlıları biz başlangıçta, en başta iki gruba ayırıyoruz. Prokaryot canlılar ve ökaryot canlılar olarak arkadaşlar. Prokaryot canlılar da iki alem oluyor. Neydi bunlar? Bakteriler, bakteriler ve arkeler. Arkeler alemi. Ökaryot canlılar protista, protista, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar. Yani bütün canlılar altı alemden oluşuyor arkadaşlar. Bu alemlerden ilk iki tanesi prokaryot, dört tanesi ökaryot. Peki hangilerinde kloroplast bulunur diyor. Yani kloroplast organı bulunduran türler vardır diyor. Özel, öncelikle şunu belirtelim. Kloroplast çift zarlı bir organeldir. Kendisi zarlı bir organel olduğu için bakterilerde ve arkelerde bulunmaz. Bakteri ve arkelerin tabii ki fotosentez yapan türleri olabilir ama kloroplast bulundurmazlar. Bu iki alemde kloroplast yok. Protista'da, Protista'da bazı canlı gruplarında işte Öglena ve alglerde kloroplastın olduğunu biliyoruz. Protista'da kloroplast var. Mantarlar aleminde fotosentez yapan tür yok. Bitkiler fotosentez yapar. Kloroplasta da sahiptir yeşil bitkiler. Hayvanlarda da fotosentez yapan e, türler yok. Yani arkadaşlar protista ve bitkiler aleminde kloroplast organeli içeren türler bulunabilir.
Yedinci sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Sekizinci soru. Hayvanlar aleminde bulunan X, Y ve Z canlıları için X canlısının vücudunun keratinleşmiş pullarla kaplı olduğu, Y canlısının kaslı diyaframa sahip olduğu, Z canlısının akciğerlerine bağlı hava keselerine sahip olduğu bilinmektedir. Buna göre X, Y ve Z canlılarının evrimsel açıdan basitten karmaşığa doğru sıralanışı hangi seçenekte gösterilmiştir? Değerli arkadaşlar, verdikleri bilgilerden X, Y ve Z'nin hangi canlılar olduğunu tespit edelim. X canlısı vücudunun keratinleşmiş pullarla kaplı olması o canlının sürüngen olabileceğini gösterir. Y canlısının kaslı diyaframa sahip olması, kaslı diyafram memeli canlılarda bulunuyordu arkadaşlar, biliyorsunuz. Z canlısının akciğerlerine bağlı hava keseleri bulunması, akciğerlerde hava kesesi bulundurmada kuşlara ait bir özellik. Basitten karmaşığa doğru sıralanışını soruyor. Bizim basitten karmaşığa sıralamamız nasıldı? Balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar, memeliler. O zaman en basit X canlısı, daha sonra kuş, Z canlısı, en ileri düzey gelişmiş de Y canlısı olacak. X, Z, Y şeklinde cevabımızı buluyoruz arkadaşlar. Son sayfamıza geldik. Son sayfamızda da arkadaşlar şekilli sorular var. Şöyle büyütmeye çalışıyorum sizin için. Fazla mı büyüdü sanki? Evet, dokuzuncu soruda çekirgenin arkadaşlar bize resmini vermiş. Yukarıdaki organizmada özelliklerinden hangileri görülür? Şimdi çekirge hangi canlı grubuna girer? Omurgasızlardan eklem bacaklara girer kendisi. Peki hangileri görür? Trake solunumu. Evet, böceklerin trake solunumu yaptığını biliyoruz. Yani birinci öncülümüz doğru. Açık dolaşım sistemi. Böceklerde açık dolaşım sistemi görülüyor. Şimdi omurgalılarla ilgili soruları çözerken bütün omurgalılarda kapalı dolaşım sisteminin olduğunu belirtmiştik. Bütün omurgasızlarda açık dolaşım sistemi yoktur ama böceklerde arkadaşlar açık dolaşım sistemi bulunur. Kitin yapılı dış iskelet, yine böceklerin dış iskeleti kitin yapılı olduğunu söylemiştik. Yani e, çekirge, bir eklem bacaklı olan çekirge bu üç özelliği de taşır diyoruz arkadaşlar.
onuncu soru, aşağıdaki organizmaların hangisinde alveol yapılı akciğer bulunmaz? Alveol yapılı akciğer memeliler canlı grubunda bulunur sevgili arkadaşlar. Burada e, A'daki canlımız Yunus memeli bir canlıdır. Çünkü yavrularını sütle besler. Bir canlının memeli olarak kabul edilmesinin birinci şartı yavrularını sütle beslemesidir. C'de inek canlısı, inek hayvanı yine yavrularını sütle beslediği için memeli bir hayvan. E'de kedi memeli bir canlı arkadaşlar. D'de çok şirin bir bebek görüyorsunuz arkadaşlar. İnsanlar da memeli canlılar. B'de ise kuşlar sınıfına ait bir canlıyı görüyorsunuz. Bu yüzden cevabımız B şıkkı oldu. Evet, on birinci soru, omurgalı hayvanlara ait aşağıdaki özelliklerden hangisi bir balık türü ve suda yaşayan bir memeli türü için ortak olamaz? A. Sudaki çözülmüş oksijenden faydalanma. Balıklar sudaki çözülmüş oksijeni solungaçları yardımıyla kullanırlar. Memeli canlılar ise atmosferik oksijeni kullanırlar. Yani havadaki oksijeni akciğerleri yardımıyla kullanabilirler. Şimdi ortak olmayanı soruyor arkadaşlar. Bu durumda cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Peki diğer şıklara da bakalım. B. Sperm ve yumurtanın döllenmesi sonucu zigot oluşturma. Şimdi döllenme, zigot oluşumu eşeyli üreme anlamına gelir. Bütün omurgalı sınıflarında eşeyli üreme görülür. Metabolik atıkların boşaltım organı ile vücuttan uzaklaştırılması. Yine sorularımızda karşımıza gelmedi bizim çözdüğümüz sorularda ama arkadaşlar şunu belirtelim. Bütün omurgalı hayvanlarda boşaltım organı olarak böbrekler bulunur ve metabolik atıklar böbrekler yardımıyla vücuttan uzaklaştırılır. Kemikten yapılmış iç iskelet bulundurma. İç iskelet balıklarda da var, memeli canlılarda da var. Tabi bazı balıklarda kıkırdak yapılı iskelette bulunabiliyor. Köpek balığı gibi, vatoz balığı gibi. Madde alışverişini kılcal damarlarla gerçekleştirme. E, canlının yapısında üç çeşit damar var. Atar damar, kılcal damar ve toplar damar. Atar damar ve toplar damar daha çok kanın taşınmasında etkili, dağıtılmasında, toplanmasında etkili. Kılcal damarlarda ise kan ile doku arasında madde alışverişi gerçekleşiyor arkadaşlar. Ve bütün omurgalı hayvanlarda bu bu şekilde oluyor. on ikinci sorudayız. Hayvanlar alemine ait sınıflandırma basamaklarında bulunan canlı türü sayısının çoktan aza doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diyor. Omurgalılar şubesi, memeliler sınıfı, Ursidae familyası. Arkadaşlar burada en geniş sistematik birim şubedir, sonra sınıftır, sonra da familyadır. Sistematik birimimiz ne kadar genişse, yani sıralamada ne kadar üstte yer alıyorsa o kadar daha fazla canlı türü bulunduracaktır. En fazla canlı türünü omurgalılar şubesi, daha sonra memeliler sınıfı, en sonda Ursidae familyası bulundurur. bir, iki ve üç şeklinde Cevabımız A şıkkı oluyor. Peki arkadaşlar, bu videomuzun da dersimizin de sonuna geldik. Ve böylece ökaryot canlı gruplarını da bitirmiş olduk aynı zamanda. Bundan sonraki videomuzda virüslerle ilgili sorular çözeceğim size. Ve o videomuzda da serimiz sonlanmış olacak. Peki arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.